Evet, şu anda meclisin sığınağındayız.
Ne kadar, kaç kişi var orada şu anda?
Aşağı yukarı burada 150-200'e yakın bir milletvekili grubu var. Biz de burada gelişmeleri buradan takip ediyoruz. Tabii gerçekten büyük üzüntü içerisindeyiz. Yani meclisimizin bu denli bir saldırıyla karşılaşması şu ana kadar hiç tanık olmadığımız, hiç aklımıza dahi gelmemiş bir hadiseyken böyle bir tablo içerisinde olmak son derece üzüntü verici bir tablo. Biz de gelişmeleri buradan şu anda takip ediyoruz Mehtap Hanım.
Peki sadece muhalefet partisi milletvekilleri mi var? Kimler var orada gözlemlediğiniz kadarıyla? Bağlantı yavaş Türkiye'de.
Mehtap Hanım.
Durum, dinliyoruz sizi tekrar, arada kesildi.
Hemen hemen bütün partilerden milletvekili arkadaşlarımız burada var.
Evet, durum kontrol altına alınabilmiş durumda mı? Son olarak yakın süre içinde patlamalar duyuldu dediniz.
Evet.
Tek bir patlama değil dediniz. Ard arda.
Yani birden fazla patlamaya tanık olduk burada.
Nasıl bir patlayıcı peki?
Tabii durumun
Bir fikriniz var mı?
bu yani meclisin sanki çatısına düşen bir bomba gibi. Mehtap Hanım, sanırım
Levent Bey, sizden kesiliyor.
sığınakta olduğumuz için sanırım birazcık sinyaller de gidip geliyor.
Evet, evet.
O nedenle bir çok da net konuşamıyoruz. Ama birkaç defa bir çok şiddetli patlamaya tanık olunca ve meclisin içerisi zaten büyük bir toz içerisinde kalınca biz artık sığınağa inmekten başka çare bulamadık.
Peki durum kontrol altına alınabilmiş gibi görünüyor mu? Güvenliği sağlanabildi mi meclis çevresinin?
Yani tabii ondan emin değiliz. Açıkçası gelişmeleri biz de bir yandan basından bir yandan iktidar partisi mensuplarına öğrenmeye çalışıyoruz ama şu anda ortada pek net bir durum pek kimse açıklayamıyor. Umuyorum Türkiye bir normal seyrine girecektir. Böyle olmasını arzu ediyoruz Mehtap Hanım.
Hı hı.
Türkiye süratle bu yaşadığı bugünkü olaydan sıyrılmalıdır. Ve bundan sonra artık Türkiye'deki bütün partiler, sivil toplum örgütleri çok daha farklı bir Türkiye'nin uzlaşma kültürü içerisinde demokrasiyle tanışmasına herkes el birliğiyle bir vücut vermelidir, el uzatmalıdır birbirine. Buna ihtiyacın olduğu çok önemli bir günü yaşıyoruz. Artık kimsenin bir iktidarını mutlak bir şekilde sergilemesinin artık zorunlu olmaktan kesinlikle çıktığı günlerdir. Türkiye'yi biz demokrasiyle tanıştırmak istiyorsak Türkiye'nin sorunlarını meclis içerisinde uzlaşarak çözme kabiliyetinde olmalıyız. Bunu başarmalıyız. Demokrasi ancak böyle yeşerebilir. Demokrasimizi ancak böyle taçlandırabiliriz. Umarım bu ortamdan, sıkıntılı ortamdan bir an önce çıkarız diye Mehtap Hanım yine kesildi.
Evet, sık sık kesiliyor. Meclis sığınağından aktardınız bize.
Evet.
Peki Türkiye'de bugün yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne oldu bugün Türkiye'de sizce?
Mehtap Hanım, ben duyamadım son cümlenizi.
Türkiye'de bugün yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugün Türkiye'de ne oldu?
Yani tabii Türkiye bugün sıkıntılı bir tablo.
Yani Sayın Levent Gök şu anda meclisten, Ankara'dan bize bağlandı. Ancak sığınakta olduğu için, yer altında olduğu için sık sık bağlantı kesiliyor. Ondan bilgileri almaya devam ediyoruz. Şu an Facebook'ta canlı yayındasınız Sayın Levent Gök.
Evet.
O yüzden sizden fazlasıyla bilgi almaya çalışıyoruz. Dinliyoruz sizi.
Mehtap Hanım, yani Türkiye'nin bugün çok sıkıntılı bir gece yaşadığı muhakkak. Yani ben Ankara'da, Ankara semalarında uçan uçakları, helikopterleri çok net görüyoruz. Ve silah sesleri çok yerden duyuluyor. Tabii biz bunların her birini yerine gidip görme durumunda değiliz şu anda ama umuyorum Türkiye bu sıkıntılı tabloyu çok kısa bir süre içinde aşar.
Hı hı.
Aksi takdirde bu yaşadıklarımız Türkiye'ye çok daha üzüntülü olaylara yol açabilecek, durumlara götürebilecek niteliktedir diye ben görüyorum. Yani Türkiye'de ben şimdiye kadar hiçbir zaman karşılaşmadığımız manzaralarla karşılaştık. Her yerden silah sesleri, helikopterlerden atışlar, bombalama sesleri geliyor. Bu tabii Türkiye açısından çok olağanüstü bir tablo, olağanüstü bir tablo içerisinde bu geceyi yorumlamaya, ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Ve biz de demokrasiye katkı yapmaya çalışıyoruz. Ve herkese de sesleniyoruz. Yani çıkış noktası demokrasidir.
Hı hı.
Çıkış noktası meclisin iradesidir. Mecliste çözüm bulmaktır. Ne yapacaksak biz mecliste yapacağız. Böyle yapmak durumundayız.
Evet.
Bunun dışındaki tüm arayışlar Türkiye'ye yarar getirmez, zarar getirir. Biz bunu en iyi bilen bir partiyiz.
Hı hı.
Türkiye'nin darbe geçmişine baktığımız zaman en çok zarar gören parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin darbelerden neler çektiğini, hangi sıkıntılarla karşılaştığını, hangi çözümsüzlük ortamına girdiğini çok net yaşamış bir partiyiz. O yüzden demokrasi ne olacaksa olsun illaki demokrasi diyoruz Mehtap Hanım.
Sayın Levent Gök, etrafınızda başka milletvekilleri de var. Mesaj vermek isteyen var mı? Orada gözlemlediklerini aktarmak isteyenler var mı?
Şu anda çok dağınık durumda arkadaşlarımız.
Hı hı. Hı hı.
Dilerseniz ben sonra söyleyeyim, isterseniz sonra bağlanın.
Tamam, tamam.
Daha sonra görüşürüz, oldu mu?
Oldu. Sayın Levent Gök, CHP Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili, Meclis sığınağından bağlandınız. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Daha ne kadar orada kalmayı düşünüyorsunuz?
Biz yarın da meclis toplantıya çağrıldı. Sanırım bu gece ve yarın buradayız.
Evet, Levent Gök, teşekkür ederiz aktardıklarınız için meclisten, sığınaktan, meclisteki patlamaları ve meclisteki son durumu aldık. Çok teşekkürler, geçmiş olsun.
Teşekkürler, iyi geceler diyorum. Sağ olun.